Evet, Elazığ'da ustalarımızı gezmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? Şafak Oto, Hamza abinin yanındayız. Hamza abi merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Elazığ'a hoş geldin.
Merhabalar. Merhabalar.
Cevdet Ustam, İsmail abim.
Hoş bulduk.
Hep beraber çalışıyoruz.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Vallahi çok şükür. Sağ olsunlar firmamızı ziyaret ettiler. Biz de kendilerine bir iade ziyaret yapıyoruz. Bir içeri geçelim dükkana, bir de var ne yok. Sonrasında devam edeceğiz.
Ee, aracımız bir üç Multijet marş motoru. Müşteri çalışmıyor diye e, şikayetle gelmişti. E, ölçümlerimize baktık. Aracın elektriği geliyor. Dinamosu arızalı. Şu anda zaten elektrik verdiğimizde çalışmadığını görüyoruz. Hemen bir kapağını, hızlı bir kapak açıyoruz. Şurada e, gözlemlediğimiz arızaları gösteriyorum. Şu e, bataryanın platinin eridiğini görüyoruz. Aşırı basmaya mahsusen burada bir erime var. Bir de şöyle bir durum var. Bazen e, ustalarımızla ilgili bu sıkıntıyı yaşayabiliyoruz. Her sağlam kömür marş çevirme demek değildir. Şuradaki kömür saplarının yanması devir düşüklüğüne neden oluyor. Şu devir düşüklüğü de araçta marş dinamosunun devrinin düşük olduğundan dolayı rail sisteminde patlatmaya engel oluyor. Ee, özellikle ustalarımızdan ricamızdır şu kömürlerin boylarından ziyade şu kömür saplarının e, eridiğini de görmemiz gerekiyor. Yani oraya da bakmamız gerekiyor. Şöyle daha ileriye verirsek. Şimdi şu yanan kömür sapları e, bizim marş basmamıza engel oluyor. Şu alt kısımlarda da çatalların ve dişlinin, burcun e, buradaki şeyine de dikkat ediyoruz. Uyumuna da dikkat ediyoruz. Herhangi bir sorun yoksa alt takımda, üst takımda zaten değiştireceğimiz şey marş otomatiği devre kesmiş. Birincisi bu. Diğer ikincisi de kömür yuvası. Zaten kömürlerin sapları yandığı için burada bir e, çalışmama sorunu var. Şimdi dinamoyu yıkayacağız. E, yeni parçaları da mega kömürle aynı şekil mega otomatikle değiştireceğiz. Tamam. Şimdi yıkama işlemimiz bitti. Dinamomuzu yağladık. Ee, yeni ürünlerle zaten eskilerini karşılaştırdık. Ee, ikisi de aynı ürün. Ondan sonra. Şimdi e, yeni ürünlerle dinamomuzu toplamaya devam ediyoruz.
Bugün Hamza abiyle beraberdik. Sağ olsun kendisi bizi dükkanında ağırladı. Hamza abi çok teşekkür ederiz.
Abi çok hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Kardeş Elektriğe ayrıca teşekkür ederiz. Yerli oluşu bizim de gurur kaynağımız oluyor. Her daim de kullanmak taraftarıyız. Daha da bekliyoruz yani. Böyle kalmasın. Her zaman biz gelelim, siz gelin, öyle devam edelim.
Ee, dediğim gibi Hamza abiler firmayı ziyaret ettiler. Kardeş Elektriği. Üretim hatlarını gördüler. Kömür, kömür yuvası, marş otomatiği üretim hatlarını gördüler. Kendilerine tüm detayları anlattık. Yerli üretim olmasının avantajlarını kendilerine anlattık.
İletişime, gelişime, iyileşmeye sürekli açık olduğumuzu belirttik. Sağ olsunlar kendileri de gördüler. Her şey daha güzel olacak. Bizi izlemeye devam edin.